Aneng 620A ölçü aletim. Dalgınlığım sonucu amper ölçerken yanlışlıkla ben buradan voltaj verdim ve şu anda gördüğünüz gibi amper moduna geçmiyor. Miliamper kısımlarını ölçmüyor. Ne yapacağız? Cihazı açacağız. Bu cihazın ismi genel olarak Aneng olarak geçse de aynı model, aynı tarz, her şey aynı, birçok markası mevcut. Akıllı bir ölçü aleti. Yaklaşık 3 senedir ben kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadım. Biraz Çin malı, evet. İçi çok sağlam, kaliteli değil, evet. Ama fiyat, kalite, bunlar karşılaştırıldığı zaman benim çok işimi gördü diyebilirim. Yani bugüne kadar yapacağı işi kat be kat fazlasıyla yaptı. Arka tarafındaki 4 tane yıldız başlı vidayı söküyorum. Bakın sağ köşede bir tane sigorta var. Direkt miliamper kısmına bağlı. Sigortayı söktüm. Ölçü aletini tekrardan açıyorum. Kendi sigortasını kendisiyle ölçüm yapıyorum. Bakalım sigortası sağlam mı? Tekrardan ölçüm modu kısmına takıyorum. Kısa devremiz çalışıyor. Gördüğünüz gibi kimse yok. Yani direkt oradan yolu takip edecektim. Eğer orada sigorta olmasaydı PTC tarzı başka bir şeyler olabilirdi. Ama direkt sigorta koymuşlar. Sigortanın üzerindeki değerini tam olarak okumuyorum. Çok silik yazılmış. Ben onun yerine 5 amperlik bir sigorta takmayı düşünüyorum. Tekrardan arka kapağını açıyorum. 5 amperlik sigortayı takıyorum. Tuş takımını da yerine oturtuyorum. Şimdi tekrardan bir deneyelim. Ekran direkt geldi. Miliamper kısmına takıyoruz. Gördüğünüz gibi ekran direkt değişti. Direkt olarak amper ölçme moduna geçiyor. Basit bir işlem izlediniz. Yeni öğrenen arkadaşlar olabilir. Bu cihazı almış daha kullanmayı bilmeyen arkadaşlar bile olabilir. Yanlışlıkla ya da benim gibi dalgınlığıyla ölçüm tarafını, amper ölçüm tarafını sigortasını patlatmış olabilir. Size basitçe çözümünü gösterdim. Herkese kolay gelsin.